Merhabalar. Bugün buranın pazarı. Bugün pazara gidiyorum. Sizler için bir tarif hazırlayacağım. Yağlı biber turşusu domatesle birlikte. Tabii ki her zaman yaptığımız şeyler ama bu çok değişik bir tarif olacak. Şimdi pazar alışverişimi yapıp daha sonra tarifi başlayacağım. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben 2 kilo biberimi aldım. 1 kilo domatesimi aldım. Maydanozumu aldım, sarımsağımı aldım. Şimdi ben bunları yıkayıp temizlemeye başlıyorum. Ben biberlerimi yıkadım. Şimdi bu şekilde temizleyip böyle uzunları 3'e, kısaları böyle 2'ye bölerseniz daha güzel olacak diye düşünüyorum. Biberlerimi yıkadım, temizledim, doğradım. O hazır. Şu an domateslerimi doğruyorum. Bu şekilde doğrayıp hazırlayıp daha sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Yağlı biber turşumuz için malzemelerimiz hazır. Biber, 1 kilo domatesimiz, 2 çorba kaşığı turşu tuzu, sarımsak, 1 su bardağı su, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak sirke ve içine böyle maydanoz demetlerimiz çok güzel lezzet katacak. Yapım aşamasına geçelim. Ocağımızı yaktık. Bir bardak suyumuzu koyuyoruz. Sonra yağımız, bir bardak sirke. Bunu kaynamaya bıraktık. Hazır olana kadar domates sosumuzu da yapalım. Ocağı yaktım. Şimdi domatesimizi atıyoruz. O da burada pişe dursun.
Suyumuz kaynadı. Şimdi tuzumuzu atalım. Şöyle karıştırıp daha sonra biberlerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimiz de olmaya başladı. İkisini bir buluşturacağım pişince. Şimdi domatesimiz pişmeye başladı. Ben buna sarımsağını ilave edeceğim. Doğrayıp hazırladığım sarımsakları. Biraz da bundan pişmesi lazım. Şu an biberlerimiz pişti. Tam kıvamına geldi. Domateslerimiz de aynı şekilde ve soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra kavanoza koyacağız. Şu an biberlerim oldu. Onları aldım. Birer de maydanoz toplarım böyle. Suda hafif bir 5 dakika haşlanacak. Böyle. Bunlar çok az kalacak. Şimdi biberlerimizi bitti işlemleri. Kavanozlara dolduruyoruz böyle karıştırarak. Ve tadı da lezzeti de muhteşem oldu. Afiyet olsun. Benim 2 kilo biberimden, 1 kilo domatesimden 3 kavanoz yağlı biber turşusu çıktı ve lezzeti çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.